Atatürk Bulvarı Samsun Atakum ilçesi Baruthane mevkiinde kırmızı ışık ihlali ve hatalı şerit değiştiren bir motosiklet sürücüsünü fark etmem üzerine kendisini karayolları kavşağında durdurup kendisini ikaz etmek istedim. Çünkü yapmış olduğu hareketler sonucunda yaralamalı kazalar ve bunun sonucunda da Allah göstermesin herhangi bir can kaybı, uzuv kaybı söz konusu olabilir. Ailelerine, annelerine, sevdiklerine biz bunları açıklamakta, anlatmakta, izah etmekte zorlanıyoruz. Çünkü bizim görevimiz nasıl terörle mücadelede insanlarımız taviz vermiyorsa, ihlallerle mücadelede taviz vermeden Samsun Emniyeti olarak kuralları harfiyen uygulamak ve insanlarımızı mutlu, güler yüzlü bir şekilde yaşaması için çaba sarf ediyoruz efendim. Kendisi de gözyaşlarını tutamadı, duygulandı. Ben de kendisini görünce çok duygulandım. Çünkü trafik polisi olmamız hasebiyle daha fazla motosiklet kazalarına vakıf olabiliyoruz, görebiliyoruz. Bunlarla birlikte karşılaşıyoruz ve insanların yaşamış oldukları psikolojik duyguları sonrasında çok iyi anlıyoruz. Özellikle kask, kırmızı ışık ve şerit değiştirmeler sonucunda kendilerinin uzuv kayıpları ya da can kayıpları söz konusu olabiliyor ve bunlar hayat boyu telafisi mümkün olmayan neticelerle sonuçlanabiliyor. Bunların olmaması ve bizim hepimizin, kardeşlerimizin olması, ailelerimizin olması münasebetiyle kendisini ikaz etmek, yapmış olduğu davranışların bir olumsuzluğa dönüşmemesini sağlamak adına ikaz etmek, nasihat etmek istedim kendisine. Kendisi de duygulandı. Ben de çok duygulandım. Buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Kalbini kırdığım bir davranışım olduysa kendisine özür dilerim. Ama önemli olan onun hayata tutunması, hayata bağlanması, gülen yüzünü görmemiz, sürekli gülsün, mutlu olsun ki mutlu bir Türkiye'yi hepimiz çok arzu ediyoruz. Ee, insanlarımıza özellikle şunu söylemek istiyorum. Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye nasihatinde insan yaşat ki devlet yaşasın. Sayın Cumhurbaşkanımızın da yaradılanı severiz, yaradandan ötürü şiarıyla hareket eden bir kurumuz. Yapmış olduğumuz uygulamaların tamamında akıl, mantık ve yaşadığımız olaylar neticesinde edindiğimiz tecrübeler neticesinde uygulamalarımızı ve denetlemelerimizi yapıyoruz. Yani her denetlemenin aslında makul, mantıklı izahı ve gerekçeleri söz konusu. Kendileri lütfen kurallara uysunlar, ihlal yapmasınlar, ihlal yapmasınlar ki düğünlerine gidelim, düğünlerine halay çekelim, birlikte kol bastı oynayalım. Ama ihlaller olduğunda bunların telafisi mümkün olmayan sonuçlarla karşılaşıyoruz. Kendilerine sürekli olarak tavsiyem mutlu olmaları, güler yüzlü olmaları. Bunun için de kurallara lütfen uysunlar efendim.
Olay şöyle gerçekleşti. Ben e, Samsun Karayolları'nda biraz hızlı gidiyordum. Aslında biraz değil, bayağı hızlı gidiyordum. Hani e, haddinden fazla.
Sanırım, e, arkamda bir sivil polis vardı, bir de trafik polisi vardı. Onlar fark etmiş olacaklar ki, e, bir sonraki ışıkta, ben tabii her şeyden habersizim. Hiç arkama falan bakmadım pek. E, takip edildiğimin farkında değildim. E, ışıklarda önümü kestiler. Önce bir trafik polisi, motorlu bir trafik polisiydi. E, daha sonrasında bir sivil araç geldi. Ben hani daha hani anlayamadım. Gerçekten korktum o anda. Ondan sonra işte, e, kontağı kapatmamı söyledi. Sağa çektim, sola çektim. Daha sonrasında, e, işte bana yaptığım şeyleri teker teker söyledi. Aslında videoda o kısımlar yok ama işte hani yaptığım ihlallerden falan bahsettiler. Ondan sonra sivil polis ekibi gitti. Biz trafik polisiyle böyle, e, nasıl söyleyeyim, bir baba gibi bana böyle öğütler verdi. Gerçekten o anda, e, ben hani gözler, gözyaşlarımı tutamadım. Gerçekten duygusallaştım. E, daha sonrasında, e, videoyu işte paylaştım. Ondan sonra video bir anda milyonlarca, milyonlar izlenmeye başladı. Daha sonrasındaki tepkiler hep olumluydu zaten. Özellikle trafik polisi abimizle alakalı olanlar. Bana daha çok işte dikkatli olmalısın, işte ailen var vesaire bu tür yorumlar gelirken işte, e, polis abimize gerçekten güzel, olumlu, e, geri dönüşler oldu, yorumlar oldu. Buradan, e, kendisine çok teşekkür ederim bana bu şekilde yaklaştığı için. Normalde hani, e, trafik polisleri motorcular için, biz motorcular için biraz daha böyle, e, fobi gibi oluyor. Böyle korkuyoruz onlardan. Çünkü böyle motorun üzerine bindiğimiz zaman gerçekten hani, e, bir farklı bir hayat var burada. Hani motor sürmeyen anlayamaz bunu ama ne kadar da işte sevdiğimiz var, yavaş süreceğiz desek de bazen böyle, e, çok gaza geliyoruz açıkçası. Doğrusunu söylemek gerekirse.
Peki bundan sonrası için ne düşünüyorsun?
Bundan sonrası için tabii ki, e, bu önerileri dikkate alacağım. Muhakkak, çünkü gerçekten benim için de çok değerli sözlerdi. Bundan sonra daha dikkatli olmaya çalışacağım. Aynı zamanda motorcu, diğer motorcu arkadaşlarım için de, e, şunu söylemek istiyorum. Benim bir mottom vardır. E, sakin kal ve devam et diye. Ben aslında hep bu şekilde bir sürücü olmaya çalışıyorum. Çünkü trafikte herkes çok agresif. E, bu noktada işte önemli olanın eve, e, sağlıklı bir şekilde geri dönmek olduğuna inanıyorum. O yüzden lütfen çok hız yapmayın. Arkanızdakileri düşünün ya da diğer insanları düşünün. En azından kendinizi düşünmüyorsanız bile. Başkalarının hayatlarını tehlikeye atmaya hakkımız yok arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Kapat kontağını. Ehliyetini ver.
Yaşın kaç senin ya? yirmi yedi. Lan senin amcan yaşındayım ben. İçimden geçeni sana söyleyeyim mi sana?
Öyle.
Şöyle iki tane sorulu sağ tokat çekip bayıltmak istiyorum.
Vallahi rahat, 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 rahat.
Neden? Çünkü ölürsen annene baba ne vereceğiz biz şimdi? Ben de motoru seviyorum. Anladım. İyisin, yakışıklısın, karizmatiksin. Motorun havalı, sen havalısın ama ölürsen ne yapacağız yavrum? Bu ne işe yarıyor biliyor musun sen? Cesedin bozulmasın diye. Yoksa ölmeni engellemiyor yani. Anlatmak istediğimi anlıyorsun umarım. Ceza için değil, ailen için. Annen, baban, varsa manitan. Ne bileyim yoksa da yap bir tane kendine. Onlar için yaşa abicim ya.
Öyle konuşunca duygusallaştım biraz.
Kalbini kırmışımdır belki ama özür dilerim.